Kenan Bey torunlar gayrimenkul sormuş. Hemen bakalım. Benim en çok beğendiğim gayrimenkuller arasındaki hisselerden bir tanesi Torunlar. Son iki gündür tarihi zirvesini kırmış durumda. E, bu hissede e, dediğimiz gibi yani mutlaka orta ve uzun vadeli taşıyıcı olmak lazım. E, yukarı yönlü yükseliş devam edecektir. Yani şu piyasa koşullarında e, iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kalan üç beş tane e, şirketten bir tanesi. E, bu da çok değerli bir bilgi, onu söyleyeyim. E, senin gücünü gösteriyor. E, zaten yetmiş burada çok kuvvetli bir destek. E, en kötü piyasada dahi altında çok kalmamış. E, bu bakımdan e, şu an e, yetmiş dördü kırmış olması aslında hissede e, seksen beşlerin önünü açmış durumda. E, böyle düşünmekte fayda var. Ben e, mutlaka taşınması gerektiğini düşünenler arasındayım.